Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Öncelikle değerli yorumlarınız için, beğenileriniz için teşekkür ediyorum. Devamını da bekliyorum sevgili dostlar. Yorumlarınız beni daha da motive, motive ediyor. Güzel yorumlar paylaşıyorsunuz. Güzel fikirleriniz var. Bunlar, bunları okumak gerçekten benim için zevklidir. Ee, devamında beklerim. Desteklerinizi esirgemeyiniz sevgili dostlar. Kanalımız güzel içeriklerle devam ediyor. Kaliteli içeriklerle mümkün olduğu kadar kanalımızı büyütmeye çalışıyoruz. Bu büyüme yolculuğunda bana destek verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi gelelim borsaya. Şimdi on bin seviyelerinden dedik ki, hatta bir video çektik dedik, cehennemden son çıkış dedik. <laughs> Ama şimdi baktığımızda allem ediliyor, kallem ediliyor, cehenneme yeni tekrar indiriliyor. Yani şimdi on bin seviyesi cehennemin e, dördüncü katıysa on bin sekiz yüz birinci katı, on bin altı yüz ikinci katı. Yani şu an cehennemin ikinci katındayız yani bu işte <laughs> benzetmeye göre. Ee, şimdi ama baktığımızda da baskılar da var. Yani bu baskı zaten yatırımcının en stresli dönemlerinden bir tanesidir. Bir hareket olmaz. Böyle bir e, fırtına öncesi sessizlik gibi, böyle kuzuların sessizliği gibi bir ortam vardır arkadaşlar. Gergin bir ortamdır. Aslında her ne kadar insanlar belli etmeseler de içten içe bir gerginlik vardır. E şimdi tabii ki biz de haklı olarak bu gerginliği yaşıyoruz. Ama uzun vadeli perspektifimizi bozmadık. Gene büyük resim, büyük hikayelere odaklandık. Şimdi neye bakıyoruz arkadaşlar? Bu ayki kapanış çok çok önemli olacak. Baskılar devam ediyor. Bu ay kapanışı çok önemli. İki haftalık kapanış çok önemli. İşte e, bizim için asıl önemli olan nokta buralarda en azından hani düşmeyelim de en azından sabit kalalım. En azından güçlü kalalım ki hani yeniden güçlenme dönemi hızlı başlasın. Yoksa güven kayboluyor. Bu da zaman alıyor. Yeniden toparlan, yeniden güç kazan, yeniden hacim kazan vesaire. Ondan sonra yeniden yüksel. Şu bilançolardan umutluyuz. En azından hani iki bin yirmi altıya umutlu bir şekilde girelim ki iki bin yirmi altıyı güzel bir şekilde geçirelim arkadaşlar borsa olarak. Şimdi altın tarafı, altın tarafında üç bin sekiz yüz onsları işaret etmiştik. Yani burada zaten size bir çalışmada gösterdim. Ben dedim ki bu çok işte R S I çok fazla e, aşırı alım bölgesine geldim. O grafiği böldüm. O bölünmelerde de o nerelerden e, zirvelerden dönüş yaptığını da gösterdim. Altında öyle bir dönüş olmuştu. üç bin sekiz yüze kadar geriledi. Ancak şimdi şöyle bir şey var. Altın yükseliyor ama Ee, bu yükseliş yine hızlı bir yükseliş oldu. Yani o dinlenme sürecine bir türlü izin vermediler. Yani altında da artık böyle acayip acayip oyunlar başladı arkadaşlar. Yani dikkatli olunması lazım. Tabii ki uzun vadeli yatırımcı için aslında altın hala alınabilir. Ama uzun vadeli yatırımcı için. Ha, benim gibi biraz daha alım noktalarına dikkat eden bir yatırımcıysanız biraz daha üç bin sekiz yüzlerinde dinlenmesi gereken bir altın vardı. O yukarı gitti. E şimdi ne takip edilmesi lazım? dört bin üç yüz seksen beş seviyelerin üzerindeki kalıcılık takip edilmeli. Yani e, eğer hani altını dinlendirmiyorlarsa, o kurumsallar sürekli çıkıyorlar, hedef fiyatlar veriyorlar falan, insanları oraya yönlendiriyorlar. E, yüksek bir volatilite oluşturuyorlar. E şimdi bu e, volatilite varken de oynaklık artıyor tabii ki. Eğer e, o dinlenmeye fırsat vermezlerse dört bin üç yüz seksen beş üzerindeki kalıcılığa bakılmalı. Ama şöyle bir şey de var. Şimdi bu burası risk bölgesi. E, hızlı şekilde sürdüler gene piyasaya yukarıya doğru, dikkat ederseniz altına. E, bu da risk demektir. Yani bu sefer şöyle düşünüyorsunuz. Ya bu kadar hızlı yükseldi. Hayırdır? Yine zirveye çıkartıp oradan tekrar mı çakacaksınız? Yani bu ihtimal çıkıyor ortaya. Yaparlar mı? Yaparlar. İki, ikili tepe denilen bir formasyon var mesela. E biz de diyoruz ki işte hani üç bin sekiz yüz bölgesine yeniden gelme ihtimalini de ortaya koyuyoruz. Zirveye çıkartıp oradan çakabilirler diyoruz. Veya çakmayacaklarsa dört bin üç yüz seksen beş üzerlerine bakacağız. dört bin üç yüz seksen beş üzerlerinde tutunum güç kazanırsa demek ki oradan tekrar yukarı gidecek. Yani beş bin seviyelerini hedef olarak görecektir. O zaman girilebilir. Yani en azından hani iki arada bir derede kalmaktansa kesin karar verip girmek daha mantıklı olur, değil mi? Yani aslında bu. Olay budur arkadaşlar. Şimdi Bitcoin tarafı, Bitcoin tarafında Trump'ın tehdit açıklamasından sonra orada bir operasyon yapıldı. Altcoin'lerde ciddi operasyonlar oldu ve operasyonlardan sonra altcoin'ler zaten belini doğrultamadı. Hala orada bir şeyler dönüyor, çıkarıyorlar, indiriyorlar vesaire. Zaten iyice diplere gelmiş, neredeyse sıfırlanacak artık, o aşamaya gelmiş. Ee, çıkıyor fenomenler de sosyal medyada hala yok alım fırsatı diyorlar, yok bilmem ne diyorlar. E, biz aylar önce zaten dedik yani bu altcoin'lerden uzak durmak lazım. Eğer risk alınacaksa güçlü altcoin'lerde risk alınmalı dedik arkadaşlar. Ve baktığımızda zaten Bitcoin, Ethereum e, Ripple gibi altcoin şey kripto paralar yine güçlü duruyor. Onlara göre baktığınız zaman arada yani yüzde yetmiş, yüzde seksenlik fark var yani o derece güçlü duruyor. E yine tercih bu yönde olacaktır. Yine e, oralarda güçlü durulabilir. Bir miktar e, kripto tarafında da payınız olmalıdır arkadaşlar. Hangi tarafta derseniz Bitcoin, Ethereum bence yeterlidir. Yani iki tane, birisi zaten Bitcoin üst coin oluyor, birisi de alt coin oluyor zaten. İki tane yeterlidir. O maksat ne? Portföyünüzde bulunsun. Hani oldu ki işte robotik gelişmeler vesairedir bilmem ne, Trump'ın işte oraya para pompalaması gibi bir şeyler ortaya çıkarsa oradan bir kazanç elde etme ihtimaliniz ortaya çıkmış olacak. Yani tamamen amaç budur. Bu değerlendirmemiz de bu kadar sevgili dostlarım. Sizler de düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Ee, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Tekrar yeni bir değerlendirmede görüşmek dileğiyle.